Bu videoda duyacaklarınız uykularınızı kaçırabilir. Hazır mısınız? Dünya açıklanamayan olaylarla dolu. Kimisi sadece hayal gücü dese de tanıklar gördüklerine yemin ediyor. İşte tüyler ürperten on paranormal olay, onuncu Enfield Poltergeist vakası, İngiltere bin dokuz yüz yetmiş yedi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'nin Enfield kasabasında Hodgson ailesi huzursuz geceler yaşamaya başladı. Eşyalar kendi kendine hareket ediyor, duvarlardan vurma sesleri geliyordu. En korkutucusu ise on bir yaşındaki Janet'in sesinin yaşlı bir adam gibi çıkmasıydı. Bu olay sadece aile üyeleri tarafından değil, olaya tanıklık eden polis memurları ve paranormal araştırmacılar tarafından da doğrulandı. Peki gerçekten ölmüş bir adamın ruhu bu evde mi dolaşıyordu? dokuzuncu Amos Perili Evi, A B D iki bin on bir. iki bin on bir yılında Latoya Amos ve çocukları Indiana'daki evlerinde korkunç olaylar yaşamaya başladılar. Çocuklar duvarlarda yürüdüğünü iddia etti. Sosyal hizmet görevlileri ve polisler de olaya şahit oldu. Bir çocuk hastanede aniden bilinç kaybı yaşadıktan sonra doktorların önünde gözleri karardı ve gülmeye başladı. Bu olay o kadar ciddi boyutlara ulaştı ki rahipler tarafından birçok kez şeytan çıkarma ayini yapıldı. Peki bu ev gerçekten şeytanın yuvası mıydı? sekizinci Changi Hastanesi, Singapur, İkinci Dünya Savaşı'nda Japon askerleri tarafından işkence odası olarak kullanılan Changi Hastanesi, savaş bittikten sonra da korkunç olayların merkezi oldu. Ziyaret edenler boş koridorlarda çığlıklar duyduklarını ve Japon askerlerinin hayaletlerini gördüklerini söylüyor. Gece yarısı yalnız başına burada kalmak mı? Kimse bunu denemeye cesaret edemedi. yedinci Vallecas olayı, İspanya, bin dokuz yüz doksan bir. Genç kız Estefania bir ruh çağırma seansı sırasında fenalaştı ve kısa süre sonra öldü. Ölümünden sonra ailesi evde garip olaylar yaşamaya başladı. Kapılar kendi kendine açılıyor, eşyalar hareket ediyordu. Bu olay polis raporlarına geçti. Polisler bile korkudan evi terk etti. Gerçekten de intikam peşinde olan bir ruh mu var? altıncı Black Monk House, İngiltere. Bu evde on ikinci yüzyılda idam edilen bir rahibin ruhunun dolaştığına inanılıyor. Aile üyeleri karanlık bir figürün onları izlediğini ve bazen itildiğini söylediler. Paranormal araştırmacılar bile bu evdeki olayların yoğunluğundan korktu. Şu an bu eve kimse yaklaşmak istemiyor.
Beşinci Annabelle Bebek, A B D. Gerçek Annabelle bebeği bir oyuncak bebekten çok daha fazlası. Ed ve Lorraine Warren tarafından koruma altına alınan bu bebek, içine kötü bir ruhun hapsolduğu iddia ediliyor. Bebeği gören birçok kişi talihsizlikler yaşadı. Onu müzede görebilirsiniz ama dikkat edin, ona dokunanların başına neler geldiği anlatılmıyor bile. Dördüncü. The Smurl ailesi, A B D, bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz seksen dokuz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Smurl ailesi Pensilvanya'da mütevazı bir eve taşındı. Ancak kısa süre sonra bu evin sıradan olmadığını anladılar. Duvarlardan gelen korkunç çığlıklar, geceleri havada uçuşan eşyalar ve karanlık bir varlığın onları izlediğini hissettiler. Durum o kadar korkutucu hale geldi ki paranormal araştırmacılar Ed ve Lorraine Warren olaya müdahale etti. Onlara göre bu evde kötü niyetli bir demon vardı. Rahipler tarafından yapılan birçok şeytan çıkarma ayinine rağmen olaylar sona ermedi. Aile sonunda evi terk etmek zorunda kaldı. Peki gerçekten bir demonun hedefi mi olmuşlardı? Üçüncü Poveglia Adası, İtalya, Venedik Lagünü'nde yer alan bu ada, tarihin en lanetli yerlerinden biri olarak kabul edilir. on sekizinci yüzyılda veba salgını sırasında binlerce enfekte kişi burada ölüme terk edildi. Ardından bir akıl hastanesine dönüştürüldü. Ancak bu hastanede doktorların korkunç deneyler yaptığı söyleniyor. Şimdi ada terk edilmiş durumda. Ziyaretçiler adadan ayrılmayan ruhların çığlıklarını duyduklarını ve karanlık figürlerin onları izlediğini iddia ediyor. Hatta balıkçılar adanın yakınında bile durmaktan korkuyor. Poveglia adasına ayak basmak mı? İtalya'da bile bu adaya yaklaşmak cesaret ister. İkinci sallanan sandalye vakası, İngiltere. Bu hikaye sıradan bir mobilyanın nasıl lanetli hale gelebileceğinin korkunç bir örneği. yedi yüzlerin yıllarda bir idam mahkumu infaz edilmeden önce bu sandalyede oturmuş ve onu lanetlemişti. Mahkum, kim bu sandalyeye oturursa ölecek demişti. Yıllar içinde sandalyeye oturan en az on kişi kısa süre sonra gizemli kazalarla hayatını kaybetti. Bunun üzerine sandalye İngiltere'deki Thirsk Müzesi'ne asıldı. Tavandan kimse ona oturamasın diye. Peki gerçekten lanetli mi? Yoksa sadece tesadüf mü? Kimse riske atmak istemiyor. Birinci Amityville olayı, A B D bin dokuz yüz yetmiş dört. Dünya çapında en ünlü paranormal olaylardan biri Amityville evi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ronald DeFeo Junior ailesinin altı üyesini bu evde vahşice öldürdü. Ancak gerçek dehşet bundan sonra başladı.
Bir yıl sonra Lutz ailesi bu eve taşındı. Ancak sadece yirmi sekiz gün dayanabildiler. Gece boyunca çığlıklar, görünmeyen varlıklar tarafından yapılan saldırılar ve duvarlardan akan yeşil bir sıvı. George Lutz her sabah saat üç on beşte uyanıyor, yani cinayet saatinde. Evi terk ettikten sonra bile olaylar peşlerini bırakmadı. Amityville evinde gerçekten şeytani bir varlık mı vardı, yoksa bu sadece bir aldatmacadan mı ibaretti? İşte dünyanın dört bir yanından tüyler ürperten on paranormal olay. Hangisi sizi en çok korkuttu? Sizce hangisi gerçek? Hangisi sadece bir efsane? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.